Bir yağını bir kontrol edelim. Koy abi. Yapış abi yapış yapış yapış.
Oo, sarı kırmızı mı diyorum bir de. <laughs>
Sikerler araba ne sarı kırmızısı. Sarı nerede var lan sarı? Ha? Sarı yapamadı, hepsini boşa sıkacağım.
İbnetor başka arabaya yapardık.
<laughs> İlgilendirmiyor beni. <laughs> Oo, Taylan'ım geldi. Bas Taylan gidelim hadi.
Oğlum niye benim önümde Fransızca yazıyor?
Ez şu piçi. Ez şu piçi. Gaz kesme lan bas. Tanıdık koy üstüne sür. Sen nasıl Türksün lan? He? Adam on tabak kuru fasulyeymiş ya. Mayın var ha oyunda. Oyunda mayın var.
Kapıyı açarken dikkat et, bombayı ölme.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim.
Burada pedal var.
Beni alsanıza ya. Nitro bitti.
Sen koşarsın bir sonraki yere kadar, hadi görüşürüz.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Lan konuşmuyorum lan ben.
Soludur sol.
Nerede?
Kaptan soludur. Kaptan.
Nereden kapanıyor?
Konuşma oyundan konuşma.
V V.
<laughs> Dışarı atladı amına gibi.
<laughs>
Ne oldu? <laughs>
Baksana direksiyonu direksiyon.
Gördük gördük adam.
İyi bayramlar.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen direksiyon?
O, onu ben yapıyorum. Onu ben yapıyorum. Bak bak. <laughs> Onu ben yapıyorum. Bak bak bak. Hop. Böyle kullan. <laughs> Oo, en sevdiğim. Şu enseye bir tane vurasım geldi ya.
Aa, koltuğu moltuğu da ayarlayabiliyor musun?
Evet evet, oyun bayağı değişmiş ama baksana.
<laughs>
<laughs> Adem seni de çekerim ha. <laughs> Lan ben, ben de gidiyorum. <laughs> Testo Taylan. Bir el frenine bakıyorum ben. Çekikli var mı lan? Bir dur bir dur. El frenine bakıyorum lan dur. Heh. Aferin Taylan. İki saniye durmadın.
Ne oldu?
Tam taktım. Lan oğlum. <laughs> Takmamam gerekiyormuş. <laughs> Saklatmış araba. <laughs> Pick-up alıp gidelim ya.
Tam senin arabanı alalım.
Ben niye inemiyorum ben?
Bak burada pedal var.
Ben inemiyorum.
Şunun içine koydum.
Ben inemiyorum.
Niye inemiyorsun ya?
Bilmiyorum. Amına koyayım. Gençler sınırsız uçmayı buldum.
Benim istediğim arabayı almadınız mı?
<laughs> Sınırsız uçmayı buldum.
Heh.
Bak bak.
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Uçuyorum ben. <laughs> Koltukla gidiyorum amına koyayım, bak bak.
Aha.
Hop.
He, onu ben de yapıyordum bir ara.
<laughs> Bayağı iyiymiş lan bu.
Bunu piyasaya biz getirdik oğlum.
<laughs> Bunu biz getirdik oğlum. Neyse ben önden gideyim de size bilgi vereyim. Şaka şaka, dur geliyorum, iniyorum.
Koltuğu kaybetme.
Bu arabanın parçasını buldum.
Dur iniyorum, aşağı iniyorum. Bir anda bırakacağım. Sonra hop. Amına koyayım. <laughs> Oğlum durmuyor.
Geçsene buraya.
Ben gidiyorum ben. <laughs> Hakkınızı helal olsun.
Oğlum inemiyorum bu koltuktan. Aha yine bak gidiyorum. Of. Ben bu arada bug'a girdim.
Gel gel burada in.
Oo, oğlum yine araba yok.
Buraya biz bir şey düşürdük ama hadi bakalım.
<laughs> Kollara bak. Arkadan bir kollara baksana.
Önümü göremiyorum önümü. Yanlara koyaydın.
Arabanın içinde otururken dik tutamıyorsun. Göremiyorsun.
Bozuldu lan.
Allah aşkına size o kadar el freni verdim. Bir Allah'ın kulu da takıp şey yapmamış. Yani helal olsun.
Bozuldu bu.
Bas bas. Çalışıyor şimdi. Yine bir gitti bu ya.
Lan niye bozuluyor bu?
Ben de anlamadım ki.
Oo, yeni item gelmiş. F P S siken.
Uf ne diyorsun ya.
<laughs> Gelemiyoruz. Niye bozuluyor lan bu?
Yeni item gelmiş bab.
Neyse yeter ya. <laughs> Aa bak senin araba burada var Adem. Devam. Bunu alırsın artık. Oho daha değil daha değil polis Emre geldi.
Yine görüyor musun neredeyim?
Bu da yanlış yere uçmuş.
O adam uçmuş gitmiş ya.
Oyundan konuşmasan o kadar tatlı olacak ki. Du arabayı durdur da bir push to talk'ı al ya.
Tamam ya tamam tamam tamam. Tamam mı? Oğlum bu araba çalışmıyor ya.
Sen kontağa basıyorsun değil mi? <laughs> Taylan ayağına baksana amına koyayım.
<laughs> Otistik ayak.
Bu kadar güzel yerler varken neden ayak?
Lan oğlum.
Namaz kılan.
Ya oğlum bak.
Ben anlamıyorum ne yapıyorsun ki? İyi de sen bana çarptın.
Ben bir sana çarptım arkamdan geliyorsun amına koydum.
Evet.
Ya yürü git ya. Yapmışsınız.
Yok ya. Öteki save'de hala bitiremedim duruyor.
Yapma lan.
Orada toplarsın ya. Bak bu sefer Berkay geliyor. Bak nelik yapıyor bak.
Evet, bu sefer ben yapıyorum. Bu sefer ben yapıyorum.
Hı.
Bak bunu inkar etmiyorum. Oha ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum?
Mesela havada durdum, şahitleri var.
<laughs> Seni tuttum.
Topar ben toparladım kendimi. Ben toparladım kendimi. Hadi bak.
Ya camım gitti ya.
<laughs> Amım gitti.
Bana bir şey olmadı da.
<laughs> Taylan öldü. <laughs> Tamam tamam ben geleyim. Abi, sal arabayı.
Ön camım kırıldı boşu boşuna ya.
Sal arabayı.
Çekemiyorum.
Tamam sal arabayı sen.
Ön cam kırıldı.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Aha araba, araba komple gitti.
Ananı sikeyim.
Araba komple gitti.
Şuradaki direksiyonu alsanıza.
<laughs> Gel.
Aldım ben direkt ikisini.
Ya.
Tekeri koştu.
Dedik.
İnşallah sadece iki parça düşmüştür.
Amin. Amin. Amin.
Dur araba gidiyor dur.
Dur lan dur lan dur lan dur lan. Lan shift up yaptım.
Lan oturacağım diye şeyi tuttum.
Lan oğlum.
Vur vurma vurma vurma.
Oğlum içinde kaldım ya.
İçinde kalsın Berkay.
Ben motor oldum agalar. <laughs> Taş devri. <laughs> Fren çakmaktaş.
Arabaya baksana. <laughs> Beşiktaş gibi oldu.
<laughs> O ne oğlum?